Seyahat chat, e, hepiniz şu anda bir duyuru videosu çekiyorum. E, arkadaşlar yarın bomba bir canlı yayın yapacağım Luzit ile birlikte. E, gelmeyi sakın unutmayın. Bakın yarın e, The Kingdoms'u The Kingdoms'ta bomba bir canlı yayın yapacağım. Bu bomba olacak. Yanımda işte Luzit olacak tekrar dediğim gibi. E, e, bomba bir şey olacak ki zaten e, e, bugün bir saniye. E, bugün de arkadaşlar e, e, Rafa e, Luzit'in yayınını bastı. Ciddi ciddi bastı yani. E, pardon Rafsa, Rafa demişim. Rafsa şeyin e, e, yayınını bastı Luzit'in. Yani, e, yani Luzit'ten sonra ben canlı yayın. Son bir on dakika kadar falan bol bol dinar çekilişi yapacağız. Ve bildiğiniz üzere dinar gönderme artık, artık açıldı. Daha doğrusu pardon bugün açıldı. E, ondan dolayı da ve bugün açılmasına özel bir elli milyon dinar en az çekiliş yapacağım. Lucid de kendi canlı yayında yüz on milyon dinar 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 harcayacak, yani yüz on milyon dinar dinar çekilişi yapacak. Pardon, çekiliş demişim işte yüz on milyon dinar dağıtacak size diyeyim. Diyeyim e, anlarsınız. Bu arada Luzit'ten sonra bir yana canlı yayınıma gelin. Benim canlı yayınımda da elli milyon dinar çekilişi var. Şu anda hem hem bir yandan hep birlikte The Kingdoms oynayacağız. Hem de bir yandan da oğlum sen ne yapıyorsun önde ya? Arkadaşlar hem de bir yandan var e, Factions'la, yani Faction'da e, Factions'da e, Luzit'in dediği laf ile Fact, e, Faction diyeyim hemen. Factions'da arkadaşlar e, şey yapacağız. E, Sinan açacağız. Gerisi hem, hem bir yandan Bedwars'ta oynayacağız. Ve e, The Kingdoms'da yeni Bastion'da için demir kılıç, demir set gibi gibi şeyler vereceğim. Şeyler vereceğim. E, yani çok eğlenceli bir canlı yayın olacak. Olacak en az iki saatlik bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Tabii eğer katılımcı fazla olursa. Ve arkadaşlar beş yüz bin, beş yüz bin dinar da göndereceğim. Şimdi bekle yapan beş yüz bin dinar lafı var ya, yani artık işte o gerçekten çalışıyor. Bunun kendisinin şeyi bu. Arkadaşımızın. Ee, Okey chat. Yani arkadaşlar e, saat saatini sonra belirleyemiyorum ama sabahleyin sabahleyin saat bir iki gibi falan büyük bir ihtimal canlı yayın açarım. Okey. Kesinlikle gelmeyi unutmuyorsunuz. Seviyorsunuz. Bay bay.